Bugün size günlük işlerinizde çok rahat kullanabileceğiniz ücretsiz yapay zekalardan bahsetmek istiyorum. Video çok uzun olmayacak, isimlerini ve işlevlerini söyleyeceğim. Gerisine detaylı bir şekilde siz bakıp karar vereceksiniz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İlk sitemiz hem telefonda hem de bilgisayarda çok rahat kullanabileceğimiz Google AI Studio. Gemini'ye bağlı bir site. Burada hem video hem de fotoğraf oluşturabiliyorsunuz. Videoda hem yatay hem de dikey bir şekilde çalıştırabilirsiniz. İkinci yapay zekamız Grok. Grok'ta da hem fotoğraf hem video oluşturabiliyorsunuz. Ve yine Grok'ta da hem yatay hem de dikey bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Grok'un avantajı şu: video oluştururken fotoğrafı yatay verirseniz yatay yapıyor, dikey verirseniz dikey yapıyor. Üçüncü sitemizin adı CapCut'ın Dreamina'sı. Dreamina'da hem video hem de fotoğraf yaptırabiliyorsunuz. Her mail için size 450 kredi veriyor. 10 saniyelik videolarda 380 kredi harcıyor. 5 saniyelik videolarda ise yanlış hatırlamıyorsam 160 kredi harcıyor. Burada da hem fotoğraf hem video oluşturabiliyorsunuz. Diğer bir yapay zekamız Veo 3.1. Kısmen ücretsiz, yine her mail için 100 kredi veriyor. Her video için de 20 kredi harcıyor. Bunu da girip ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi maillerinizi değiştirerek bunları kullandığınızda hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Son yapay zekamız ise bütün saydıklarımı verimli bir şekilde kullanmak istiyorsanız ChatGPT'yi kullanmak zorundasınız. Çünkü yapacağımız işlerin tümü neredeyse promptla yapılıyor. Promptla yaptığımız için biz eksik ya da fazla şeyler yazabiliyoruz. Biz kafamızdaki senaryoyu ChatGPT'ye verip ChatGPT'den bunun İngilizce promptunu istiyoruz. İngilizce prompt alıp gidip sitelerimize yapıştırıp kafamız rahat bir şekilde çalışabiliyoruz. ChatGPT'yi kullanmazsanız da bunların hepsinden benim görüşüm yeteri kadar fayda alamayacaksınız. Bugün diyeceklerim bu kadar. İnşallah sizin için faydalı bir video olmuştur. Kafanıza takılan sorular vesaire olursa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bunlar bizim için motive edici şeyler. Hiçbir ücret de istenmiyor. Sadece bizim kendimizi geliştirmemiz, daha yukarıya çekmemiz için bunlar şart. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarıma da göz atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.